Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bomber Crew serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle uçağımıza biraz yatırım yapalım. Şu 11K'yı biraz daha harcayalım. Ondan sonrasında geçen sefer görevlere bakmıştık ama hatırlamıyorum şu an ne görevleri vardı. Onlardan birisine gideceğiz. Yine böyle zor olmayan bir göreve gitmeye çalışacağım. Çok fazla başımızı ağrıtmayacak bir şey ki yatırım yaptığımız uçağı gene kaybetmeyelim ya. Bu ilk yardım kitlerini falan ayarlamışız. Birisini göndermek için paraşütümüz var. Bir tane yangın söndürücümüz var. Tamam. Şimdi Ace pilotla, yani bu güçlü pilotlarla kolay bir görevde karşılaşmak istiyorum. Çünkü yeni gelen pilotları bilmiyoruz. Bunun yetenekleri ne? Onları kolay bir görevde bulabilirsek hani uçağı kaybetmeden dönebiliriz diyecektim. Kolay göreve tıkladığım anda herhangi bir Ace pilot görmedim. Büyük ihtimal zor görevdeler bunlar. Yok, hiçbir yerde değiller. O zaman farklı görevdeler. Şöyle biz kolay görevle başlayalım. Low risk'le. Bir tane daha görev yaparız. Orada kolay bir görevde Ace pilot bulmaya çalışırız. Çünkü yani o adamların mutlaka özel bir yeteneği var. Yani diğeri yangın çıkartıyorsa mesela aşırı zırh delmesi olan olabilir. Böyle ne olabilir başka? Sistemleri kolay bozanlar olabilir. Yani öyle bir bonus mutlaka vardır. Yakıtı şöyle bol kullan kardeşim. Uçur bizi buradan. Aslında az kullanmaya başlamam lazımdı da bir şey olmaz zaten. Mesafe uzak değil. Şöyle yukarı doğru kalkalım. Bakalım bu rotanın başlangıcı kolay geçer bence. Başımızı ağrıtmadan hedefe gidebilelim de. Nasıl şu anda? Etraf boş. Şu anda gözükmüyor. Güzel. Bu arada bir önceki videoda hani Spitfire'ları önceden çağırsaydınız diyen arkadaş vardı da. Şu Spitfire yeteneklerinde uçaklar ne zaman gelecek tam emin olamıyorum. O yüzden planlayıp basmam lazım da hiç kullandığım yetenek olmadığı için planlayamıyorum bunu. Mürettebat donuyor ama biraz donsunlar. Biz şöyle öncelikle düşmanı vuralım, ondan sonra aşağı inelim. Birbirinize sarılın mürettebat. Birbirinize öyle ısıtın. Şu aşağıdaki arkadaş Sinclair. Güzel. Fokuslan kardeşim biraz. Tamam. Sinclair vurabiliyor ya. Paraşütle göndermeyeceğiz onu. En azından şimdilik. Hedefe yaklaştık mı? Büyük ihtimal biz hedefe yakınız. Şöyle medium'a doğru hızlıca inelim. Mürettebat da ısınır biraz. Tam yerini göremiyorum ama şurada falandır. Yok, daha varmış. He. Neyse. Yeniden yukarıya döneriz.
Tamam, şimdi biraz daha yukarı çıkalım. Şu hava savunmasının etrafından geçebilirsek güzel olur. Herhangi bir şeye yakalanmayız. Bir de güzel ya. Kolay görev ya. Çok fazla uçak yok şu anda. 3 tane de hızlı bir şekilde yok edebilirsek başımız ağrımadan buralardan uzaklaşabiliriz. Flak şu anda olduğumuz yeri vurmuyormuş yani hava savunma sistemleri. O yüzden rahatız. Biraz şöyle yukarı medium, yukarı medium yapalım. Yüksek irtifada kalacağım ama en yükseğe çıkmayacağız. Donuyorlar çünkü. Şu arkadaki arkadaş. Sen kimsin? What? Bak sen geçen bölüm böyle değildin. Dikkat et kendine. Bir uçak kazası yaşama kardeşim. Sinclair'in mermi bitiyor demiş. Al o zaman. Tamam. Hedefi bulduk. Şöyle bombacımızı hemen gönderelim. Vurup hemen resmini çekmeye gene çalışacağım. Belki bu sefer yapabilirim. Ha, ama onu yüksek irtifadan yapamam. Şöyle aşağı doğru almamız lazım. Çünkü yüksek irtifadan bomba düşene kadar biz büyük ihtimal resim çekme mesafesinden uzağa gitmiş oluruz. Yani bir işe yaramaz. Sinclair sen şöyle yukarı doğru çık. Geri dönerken avcı uçaklarını çağıracağım. Şimdi zaten dert değil bize. Tamam. Evet, bomba düşene kadar geç kalıyor. Yapamıyorum. Hem bomba atıp resim çekmeyi. Bir tane taktikle belki yapabiliriz de çok zorlamayayım dedim. Burayı kapat. Direkt olarak geri döneceğim çünkü etrafta resim çekecek bir yer yok. Değil mi? Bakayım. Yok. O zaman geri dönelim. Avcı çağırayım bir de biraz. Bir saatte gelecekler zaten. Dönüşte bizi korusunlar. Ne bozuldu uçakta ya? Motor. Bir şey olmaz. Uçağı, pardon, motoru şöyle bir tamir mi etsek? Öndeki arkadaş sen tamir edersin bence bunu, gel. Orta irtifaya gelmişiz. Düzelecek uçak, o sırada tamir eder. Bu arada uçağa gemi demediğim nadir bölümlerden birisi herhalde bu. Bunlar bizim uçaklar mı? Heh, gelmişler. Kardeşim bir iki dakika bizi koruyun da geri dönelim rahat rahat ya. İlk defa bir şey yapmış olursunuz.
Uçağı hızlandırmayayım. Şu adam düşer müşer. Bu arada tam bu avcı uçakları gidecek, düşman gelecek. Yani %100 eminim. Yani şu anda öyle bir zamanda geldiler ki. Ben de öyle basmış oldum da ben daha fazla düşman gelir diye bastım. O 3 taneyi vurduk, gelmediler. Ha, düşman gelmeye başladı. Şöyle otomatik işaretleyelim. Dön kardeşim, içeri dön. Hadi lan avcılar. Bak düşman geliyor. İşaretledim size. Git. Oğlum gitsenize. Dibimize gelene kadar bekleyecektim o avcılar. Heh, hele şükür. Bir tanesi gitti. Hocam sen niye bizimle kaldın? Sen de git. Bunu aşağıya doğru göndereyim. Cidden mi ya? Bir tane bile uçağı vurmadan <laughs> gittiler. Neyse. Ya, düşman uçağının gözünün önünde gitmeye karar verdi adamlar. İki tanesi bari ateş etti. Diğeri hiç ateş etmedi. Üstümüze durdu. Belçika'nın... Evet. Ani görev aldık arkadaşlar. Bu ilk defa oluyor. Belçika'nın üstünde şüpheli bir yer var diyor. Git oraya git resim çek diyor. Kolay görevi zorlaştıracak şey mi bulduk acaba şu anda? Tamam. Tamirci işini halletti de Belçika nerede? Güzel, doğru yoldayız. Biraz aşağı inmemiz gerekecek. Yüksek irtifadan iyi resim çekemeyiz büyük ihtimal. Kardeşim sen... Heh, what? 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 Allah aşkına fokusa basınca neden fokuslanmıyorsun? What? Fokusa basınca ne yapacağını şaşırıyor. Bekle, o görev hedefi mi? Resim çekiyor da görev hedefimi söylemiyor. Neyse deneyelim. Yani biraz hızlı bir şekilde inin. Uçağı boostlayayım.
Kaç tane resim çektirecek acaba bize? Bu bir. Ha, bu kadar. Bir tane. Başka var mı o zaman buraya kadar gelmiş resim yeri? Varmış. Onu da çekelim bari. Yani o kadar geldik, boşa gitmesin. Yakıt. Yakıt durumu ne? Var gibi. Yetişir herhalde. Koçum yukarı geç, biraz ateş et. Biraz fazla düşman uçağı gelmeye başladı ama dönerken büyük ihtimal şu avcıları çağırabileceğim gene. Bir saniye düşmanı korkutup giderler. Tamam, şimdi geri dönelim. Ya ben Watt'ı çözdüm ya. Bizim şu Watt var ya, bu Fox'a basmadığımız zaman güzel ateş ediyor. Sinclair her zaman iyi. Aynen. Fokuslanmadığı zaman daha iyi fokuslanıyor. Garip oldu ama ne yazık ki öyle. Şöyle defansif basayım, uzak tutun o yüzden. Yakıt durumu nasıl? 11 dakika diyor. Çok rahat gideriz ya. Bir şey kalmadı zaten. Hatta boostlayalım. Hadi Sinclair. İndir onu. Tamam. Adamsın. Güzel. Şimdi bu resimin parasıyla beraber yani gene uçağa bayağı şey alabileceğiz. Motoru değiştirmemiz lazım. Çünkü bakın çok az bir hasar aldı şu motor ve çok gene ölücü modunda. Bir tanesi zaten biliyorsunuz bozuldu bile yolda. Ondan sonrasında yakıt deposunun dayanıklılığını arttıralım. Bu sefer sorun olmadı ama geçen videoda olmuştu galiba. Çünkü ben yakıtı transfer etmek zorunda kaldık diye hatırlıyorum. Yakıtımız az. Tamam kardeşim, yakıtımız azsa dayanın biraz. Bekle, lean'e basayım. Bu arada yakıt kıl payı yetiyor şu an, biliyor musunuz? Pilot böyle uğraşsa, bizi indiremese bir dakika tamam düşeriz herhalde. Lean'e bastım şimdi. Lean kurtardı. Pilot sakın saçmalama ha. Bak öyle bir şey dedim de yap diye demedim onu. Tamam. Geçen seferki gibi yuvarlak çizseydi yetişmeyebilirdi biliyor musunuz yakıt? Bu kadar az. Lean yeteneği kurtarıyor ya böyle durumlarda. Tamam.
Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.